Size merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft oynayacağız. Ben nasıl suya düştüm ya? Herhalde bir şey bek oldu. Hadi devam ediyorum. Şurayı hala kapatmamışım. İyi. Uy. Tam. Zombi. İyi. Hep böyle. Burada lacivert taşım var, yani lapis. Biz maden kazmayalım şu an ya. Bakalım, iyi büyü yapma masam var. Neler var? Bunlar var, tamam. Yukarıya en iyisi bir tane ev yapalım yukarıya. Hiç eğlenceli değil böyle. Yukarıya ev falan yap. Ya da evimi geliştireyim. Allah, yaprağı kırıyor. E, tak tak. Oy, kırk üç tane, hatta oy altmış dört yirmi dört tane fazla var. Şimdi böyle merdiven olsun bir tane. Şimdi merdiveni yapalım. İyi, iki dakika olmuş. İyi. Öyle değildi. Çubuk yapalım. Ee, hop. Bala çubuk. Bala. Oy, ne oldu ya? Bir daha fazla çubuk. Şimdi merdiven yapabilirim. Merdiven. Değil mi? Tabii de yaptım. Bence bu buradan olacak. Buradan bir merdiven olsun. Tamam, bolca falan kırdık. Bunu ben düşünemedim mi ya? Neyse.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir. Bir kamera oldu. Evin dışarıdan görüntüsü kötü olabilir. Ay, çok arkaya gittim. Böyle çeviririm. Ee, en iyisi burada bitirelim. Şunları da koyduktan sonra. Bence burada bitsin, değil mi? Görüşürüz ve bye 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 bye.